Türkiye'de eğitim ekonomi ilişkisi. Burada 2002-2019 yılları arasındaki gelirimize bakalım. Şurada görmüş olduğunuz uzun çizgiler, uzun çubuklar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesinin içinden ne kadar eğitime para ayrılıyor gösteriyor. Şu kısa çizgiler ise gayri safi milli hasıla, yani 80 milyon insanın kazandığı paranın içinden ne kadar oranda eğitime para ayrılıyor gösteriyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman devlet bütçesinin 7.6'sı ayrılıyormuş 2002'de. 7, 7,5, 8. 2005'te bakın 9,5'a çıkmış. 2006'da 9,47, yine 9,5, 10,5, 10,5, 10,5. Zaten 2008, 2008 Türkiye ekonomisinin zirvesidir. 2002 yılında ihracatımız 27 milyar dolardı. 6 yıl, sadece 6 yılda 27 milyar dolardan 152 milyar dolara çıktı. Türk mucizesi diyorlardı bize dünyada. Çin'le yarışıyorduk. En büyük büyüme Çin, 2 numara biz. Gayri safi milli hasılamız 220 milyar dolardan 870 milyar dolara çıktı. 6 yılda. 2008'de dünyada bir kriz başladı. Bu bizi 2009'da vurdu. 2009, 2010, 2011'e kadar dünyadaki kriz nedeniyle bir duraklama dönemine girdik. Bu duraklama dönemi olduğu için de devleti yönetenlere bir mesuliyet yüklemiyoruz. Ama 2011'den sonra deseniz ki hocam ekonomide bir ülkeyi batırmak için ne gibi hatalar yapılması lazım deseniz, ben de size bununla ilgili bir makale yazsam ya da kitap yazsam, o kitabı hatasız ve kusursuz bir şekilde arkadaşlar uyguladılar. Bugün de Türkiye ekonomisini işte 19. sıraya kadar düşürdüler. Burada bakın görüyorsunuz bütçe ne ayrılıyor? %12, yani bütçenin %12'si ayrılmış. 12, 13, 13, 13, 11. Yani bütçe içinde ayrılan oran fena değil. Ama bakın gayri safi milli hasılaya bakın. Hep 2,5. Gayri safi milli hasılanın 2,5'una fixlemişler kafadan. Bütçeyi böyle yapıyorlar. Bakın burada 2020 bütçesini görüyorsunuz. 1 trilyon 95 milyar lira bu sene 2020 yılında. Eğitime ayrılan para 176 milyar. Sağlığa ayrılan para 183 milyar. Savunma ve güvenliğe ayrılan para ise 141 milyar. Bunun üçü 505 milyar lira yapıyor. Yani bütçenin tam yarısı. Şimdi eğitime ayrılan paraya bakıyoruz. 2019'da şimdi harcanana bakacağız. Çünkü 2020'de harcanmadı. 2019'a bakıyoruz. Ayrılan para bu sene 176 milyar dolar. %10 artırıldığına göre aşağı yukarı 160 milyar dolar geçen seneki rakam. 160 milyar dolar üzerinden düşünelim. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılan paranın %72'si personel maaşlarına gidiyor, öğretmen maaşlarına gidiyor. %11'i de o öğretmenlerin sigorta primleri. Şu %3 cari transferleri görüyorsunuz. Bu cari transferler bu melez bir kelimedir ekonomide. Yani cari transferler maddelerin altına bir bakın. 20-25 madde her şey var. Mal ve hizmet alımı diyor şurada gördüğünüz %9. Bu %9'un hemen hemen %6,5'u arkadaşlar kitap alımı. Bedava kitap dağıtıyoruz. Yani buradan şöyle bir yorum yapabiliriz. Hükümetimiz aslında, devletimiz aslında fena bir bütçe ayırmıyor. %12'sini ayırmış. Daha ne yapsın yani işte bütçeyi ayırmış. Ama harcamaya bakıyorsun, gelen para öğretmen maaşına ve sigortasına gidiyor. Diğer giderler dediği yatırımlar. Bakın %5 sadece yatırıma para ayrılıyor. Şimdi şuraya bakıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinden eğitim yatırımlarına, yani okul yatırımı, teknoloji yatırımı, Var mı bilmiyorum. İyi niyetimize karşılık. Dikkat edin, 2002 yılındaki krizden çıkmışız. 17.18 yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinin %18'i eğitim yatırımlarına ayrılıyor imiş. Sonra düşmüş. Demişler bu kadar yatırım fazla. Daha da düşmüş, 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 düşmüş ve ekonomimizin zirvede olduğu 2008-2009 yılında, biraz evvel anlattım ya, 27 milyar dolardan 152 milyar dolara geldik. 220 milyar dolar gayri safi milli hasıla 870 milyar dolara çıktı dedim ya. Aha işte tam burası. Şurası. 4.57. Eğitim Bakanlığı yatırım bütçesi daralmış. 4.57. Buradan itibaren biraz canlanma var. 9'a kadar çıkmış. Bütçenin %9'u. Onu bile ayırmamışlar yani bütçeye. Sonra yine düşüş başlamış ve bakın bu geçtiğimiz yıl 2019 yılında 4.88 ile tarihinin en düşük ikinci noktasına gerilemiş. Yani eğitimci olarak sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Para yok. Kasada para kalmadı arkadaşlar. Yatırım yapamıyoruz.